Şimdi 2x2 küp çözmek için öncelikle bir yüz belirlemelisiniz kendinize. Hangi renkten başlayacaksınız? Ben genelde beyazdan başlıyorum. Ve 2x2'nin merkez noktası olmadığı için ve bazı şeyleri bilmeniz gerek. Mesela neyin karşısında ne olur? Kırmızının karşısında her zaman turuncu olmalıdır. Sarının karşısında her zaman beyaz olmalıdır. Ya da mavinin karşısında her zaman yeşil olmalıdır. Bunları bildikten ve ezberledikten sonra çok daha kolay olacak işimiz. Öncelikle beyaz yüzde başlayalım. Beyaz yüzü çözmek için öncelikle mesela bu burada bunu şöyle çevirip şöyle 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 yaptığımızda beyaz yüzün ikinci şeyi çözülüyor. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Bu iki yüz çözülse bile şuradaki yüzler çözülmedi. Yani şuraların hemen şurasına baktığımızda şu iki yüz farklı. Burada kırmızı ve turuncu var. Ama burada bu iki yüz aynı renk olması lazım. Mesela yeşil ve yeşil. Beyaz ve beyaz gibi. O yüzden burada olmadı mı? Burada başka bir şey yapmamız lazım. Yani bunu bozmamız lazım. Mesela başka bir beyazla eşleştiriyorum. Bu sefer gene olmadı.
Ve mesela oldu. Bakın beyaz beyaz ve yeşil yeşil. İşte bunun gibi de böyle bütün beyazları toplayıp bütün hepsinin aynı renk olmasını sağlamalıyız. Mesela şu an bu beyaz ve beyaz oldu ve burada da yeşil ve yeşil var. Şimdi böyle yapa yapa beyaz yüzü çözmemiz lazım. Ben şu anda çözdüm. Beyaz yüz tamam. Bütün şeyleri de tam. Beyaz yüzü çözdükten sonra beyaz yüzün hemen karşısındaki bu yüze odaklanmamız lazım. Sarı yüz yani. Sarı yüz içinde sarı yüzün birden fazla formu gelebilir. Ben şu an en basitinden yapmaya çalışacağım. Ki kafanız karışmasın. Mesela en basitinden. Beyaz yüz böyle gelme ihtimali var. Tekli gelme ihtimali var. Diğer türlü gelme ihtimali var. Ben hepsini size göstereceğim. Öncelikle bir algoritmamız var. Bunu sizin yüzünüzden yapayım. Bu algoritmayı uygulamamız lazım. Algoritma şöyle. Tabii kendinize göre yapın. Şöyle. Hatta ben kendime göre yapayım. Yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, iki tane sağ ve gene aşağı. Bunu yaptıktan sonra karşımıza bir tane tekli çıkacak. Bu tekli ne mi? Bu tekliyi hemen bizim sol altımıza almamız lazım. Buraya. Tabii size göre. Siz videoyu kendinize göre buraya geçerek izleyebilirsiniz. Ondan sonra devam ediyoruz. Burada da aynı algoritma. Bunu uyguladıktan sonra gene böyle çıkacak. Ki gene aynısını yapacağız. Bunu yaptıktan sonra karşımıza böyle bir şey çıkması lazım. Ve şöyle bir tane tık yaptığımızda burada bir yüz tamamlanması lazım. Eğer tamamlanmadıysa bir şey yanlış yapmışsınız demektir ve en baştan yapacaksınız. Yani bunu gene aynı algoritmayı uygulayın. Kesin olur. Burada az önce böyleydi. Ben bir tık yaptım. Mavi yüz tamamlandı. Burada turuncu da yeşil de kırmızı da tamamlanabilir. Burada mavi yüz tamamlandı. Sıranın şurasında. Mavi yüzün karşısında ne var? Yeşil yüz. Yeşil yüz olduğu için sarı üstte, burası bize bakacak şekilde gene aynı algoritmayı uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra gene yapıyoruz.
Ve gene. Ve gene aynı durum çıkıyor. Ondan sonra gene aynısını yaptıktan sonra bu sefer farklı bir algoritma uyguluyoruz. Gene aynı şekilde. Bu sefer şöyle. Tabii burası bize bakacak şekilde. Aşağıya, yana, yukarıya, yana, aşağıya. İki tane, bir saniye yanlış yaptım. Bende de bazen böyle hatalar olabiliyor. Ben hemen düzeltip geliyorum. Şuraları keseyim. Bazen eğiticiler bile hata yapabiliyor. Tamam. Şimdi gene sarı yüzü şey oldu. Mesela bende olmadı. Yaptıktan sonra gene size söylediğim gibi bu sefer şöyle. Aşağıya şöyle yüzü çevirin. Gene aşağıya arkayı iki kez çeviriyoruz. Ondan sonra bir yukarı. Ondan sonra gene farklı bir algoritma yapıyoruz. Bu sefer gene burası bize bakacak şekilde. Şurası böyle bir aşağıya, iki tane arkayı yana ve iki tane öne. Ve ondan sonra tek bir hamle kalıyor, o da böyle. Ve ondan sonra küpümüz tamamlandı. Anlamadığınız kısımları videoyu tekrar izleyerek bakabilirsiniz. Ya da başka videolarda izleyebilirsiniz. Ama ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Böylece küpümüz çözüldü. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.